Evet, cam silmeye şu anda devam ediyorum. Yarısını bitirdim. O arada size püf nokta molası. Bakın, bu minnacık elimde görmüş olduğunuz devrin icadı bulaşık tableti. Ne işe yarıyor? Sadece bulaşıklarınızda değil hanım ablalar. Elimde görmüş olduğum, elemden kederden kararmış, dertler bağlamış, gün yüzü görmemiş, hiçbir deterjan işlememiş aspiratör filtresi. Ne yapıyoruz? Genişçemesine bir baklava tepsisine tabletin, şimdi bu elimde görmüş olduğunuz tableti aspiratör filtresinin üstüne koyuyorum. O kadar dökme, haşlarsan bizi.
Kadir, bak şimdi tablet nasıl patlıyor.
Bak patlıyor mu eli? Şimdi bir kettle daha halledip dökeceğiz. Bunu bekletiyorsunuz, ondan sonra kağıt helva gibi soyuluyor bir güzel. Bak bakar mısınız? Ya inanamıyorum ya. Bak küçük bir çatal darbesi. Bakın tel bile kullanmadım. Allah'ım püf noktaların babasıyım yemin ediyorum ya. Bu yumuşasın o arada. Onlar terlenecek, mis gibi olacak. Bu arada plastik doğrama çok eski. Yani içine işlemiş siyahlıklar. Bir de kara lastik sildikçe boya geliyor. Şükür şurayı hallettim. Şimdi şu kapıma geçiyorum.
Helal olsun size Derya Hanım. Lavabonun gırtlağına yapıştınız valla.
Ben temizin gırtlağına yapıştım.
Derya Hanım, sizin de ağzınızdan kerpetenle laf alıyoruz. Bakın yaptığınız iş nasıl övülürmüş Kadir size göstersin.
Ya Türkiye'de kaç tane adam şu borunun hırtlagini temizliyor? Bana sayı verin, sayı. Yok. Millet mutfak dolabının yüzünü silmiyor. Onun hırtlagiyle kim uğraşacak? Ama Kadir ezildi. Ey babam ey, biz daha bu işe pazartesi günü başlamadık. Ha, biz bu pazartesi başlamadık bu işe. Onu sökerim, gerekirse yıkarım, yerine takarım. Milletin de ağzını kapatırım ben.
Sayın seyirciler, görüyorsunuz değil mi? Kadir yapmadığı temizliği abartarak anlattı ama Derya Hanım o temizliği yaptığı halde hiçbir şey söylemedi. Aralarındaki fark bu işte.
Ben yapmadan da yapıyormuş gibi yaparım. Ver coşkuyu kız, ver coşkuyu.
Çekmeyin o boruyu. Gördüğünüz her boruyu çekmeyin. Kopar vallahi.
Ardahanlı o, tuttuğunu koparır.
Ardahan'ın.
Na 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 oy oy lele. Güvercin uçar havalarda, yavrusu yuvalarda. Nazlı da yar hestelenmiş şu soğuk havalarda. Nenni de yar, nenni de nenni, nenni de yar, nenni de nenni. Hiç. <laughs> Ardahan gidiyor elden, umurunda değil. Evet bakın suda beklediler görmüş olduğunuz gibi. Suyun rengine bakar mısınız ya? Yani bunun altında yemek pişiyor, inanabiliyor musunuz? Yemek. Bakın şimdi bak. Bak yağlar, bak yağlar, bak tırnağımla kıngıl kıngıl böyle. Bak nasıl öbek öbek dışarı atmışlar kendilerini. Küçük bir ter darbesiyle bakın zaten anında aydınlanıyorlar. Görüyor musunuz? Yani ne yapıyorsunuz artık? Aspiratörünüz bu kadar yağlandıysa Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın ki onu bu hale getirene kadar neredeydiniz? Hadi geldi diyelim, oldu. Hadi olabildi. Bir adet bulaşık tableti ve kaynar suyla işi çözüyorsunuz arkadaşlar.
Peki ya o şekilde de olmazsa?
Ha o şekilde de olmuyorsa beni çağırın, zaten ben temizliyorum abi. Evet etrafınızda eğer cidden bu kadar aspiratörü yağlanan kolu, komşu, akraba, yaşlı, öğrenci varsa lütfen arayın, gelelim biz temizleyelim. Siz elinizi sürmeyin. Biz zaten bir tabletle hallediyoruz. Biz zaten her türlü temizliyoruz. Siz şey yapmayın, kendinizi yormayın. Görüyor musunuz? Kız Fazilet bak. Görüyor musun?
Evet, görüyorum.
He, kaytarıyorum ya.
Kaytardın ama
Benim işim öyle.
can istemezse kaytarır. Can isterse çok iyi çalışır.
Ben keyfim ve kahyası ne zaman istersek biz o zaman iş yapıyoruz. Suyu görüyor musunuz? İlk defa yağın sudaki rengi bakın.
Gerçekten de korkunç bir manzara Kadir. Bu arada 2 saat 20 dakikanız da geçti.
Hadi artık mutfaktan çıkalım, salonda işler bizi bekliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.